Neyzen Teyfik vardır. Neyzen Baba. Namuslu adam. Şerefli bir adam. Herkes ona alkolik der. Benim için gerçekten namusludur. Hayatı boyunca bir tek Mehmet Akif Ersoy Üstad'la ilgili hiciv yazmamıştır. Mehmet Akif Ersoy'la gençliği aynı evde onun yanında kalmıştır. Çok enteresan bir insan. Sonra Bodrum'a da gidiyor. Bir dönem orada oluyor. Bir dönem İstanbul meyhanelerinde ama dedim ya, şerefli adam. Abdülhamit Han Hazretlerine hiciv yazmış. 7 sene Mısır'da sürgün kalmış. Mesela Atatürk bunu çağırıyor. Bir gün böyle Cumhuriyet ilan edilmiş. Atatürk arkadaşlarına hava atacak. Diyor ki Neyzen Baba tabii bir ney çalıyor. Efsane, dillere destan. Bir diyor işte ney çal, sonra da şey yapıyor, diyor ki Neyzen diyor, Cumhuriyet kuruldu diyor. Nasıl oldu, ne düşünüyorsun? Neyzen Baba'dan cevap. Diyor ki paşam diyor, Cumhuriyet kuruldu, çok iyi oldu. Padişah zamanında hiçbir şey sormadan insanları asıyorlardı. Atatürk böyle bir gururlanıyor. Paşam diyor, Cumhuriyet kuruldu, sen geldin, artık insanlara soruyorlar, ondan sonra asıyorlar diyor. Bak, namuslu adam. Alkolik derler, ömrü tımarhanede geçmiş, deli yerinde. Ruhunu kimse incelemek istememiş. İnönü ona çok eziyet etmiş, İnönü'yle çok uğraşıyormuş. Maaşını kestirmek için Atatürk'ün ölümünden sonra. Bugün Tuzla'da şeyde otururken meyhanede Demokrat Parti seçimi kazanıyor. Sağlık Bakanı geliyor ona, diyor ki Neyzen diyor, artık İnönü'yle ilgili istediğin kadar hiciv yapabilirsin. Seni tımarhaneye oraya buraya yollayamazlar. Neyzen Baba kafası güzel, kafayı kaldırıyor, diyor ki bakan, bakan diyor, Sağlık Bakanı olduğu açıklanmış o kişinin de. Neyzen'in diyor düşenlerle işi olmaz. Neyzen diyor hep yüksektekinlerle uğraşır. Bir tane daha anısını anlatıp kapatacağım. Bir yere bağlayacağım, ondan anlattım. Neyzen Baba gene bir meyhanede kafası çok iyi olduğunda masanın altına girermiş. Allah affetsin, yani içkiyi özendirmek için anlatmıyorum. Sağlıklı da değil, şey de değil ama içen de içer, biz karışamayız. Herkes keyfine bakar. Ayrıyeten ben de içki içmişliğim var.
Bu Rusya'da komünistler ihtilal yapınca oradan kaçan çarın paşaları, albayları var. Tabii yokluk da Mahsuni Şerif'in dediği gibi yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Yokluk kötü de kim olursa olsun. Allah vermesin yokluktan. Çaresizlik vermesin Allah. Adamlar orada koskoca albaylar, kopa belki yüzbaşılar, binbaşılar böyle subay kıyafetleriyle bando şeyi çalıyorlar. Mızık artık bir şeyler, oradan para topluyorlar meyhanelerden de. Çocuklarına ekmek getirecekler. Tabii bizimkiler onu anlamadığı için hiçbir tanesi ilgilenmiyor. Hiçbir tanesi keyif etmiyor. Hiçbir tanesi şey yapmıyor. Neyzen Baba bunu görüyor, kalkıyor. Boş şişeyi alıyor, bir çalmaya başlıyor. Bütün herkes susuyor. Neyzen Baba'nın adeti yok, dilencilik yapmaz. Oradan birinin şapkasını alıyor, tüm masaları geziyor. İçi para doluyor. Tercüman aracılığıyla birkaç kitapta bunu merak ettim, inceledim. Kendimi söylemiş tercüman vasıtasıyla mı? Benim isim tercüman vasıtasıyla, o detay yok. Diyor ki bizim insanlarımız diyor sizin kültürünüzü bilmediği için böyle davrandılar. Size saygısızlık değil amaçları, ekselans diyor. Şapka dolu parayı veriyor.